Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Güncel Bilgiler Deneme serisiyle tekrardan birlikteyiz. Hemen başlayalım. Yeni düzenleme ile şimdiye kadar yüzde on olarak uygulanan seçim barajı bundan sonraki seçimler için yüzde kaç olmuştur? Buradaki doğru seçeneğimiz yüzde yedi olacaktır arkadaşlar. Yeni düzenleme ile yüzde yediye indirilmiştir. yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki doksan dördüncü Oscar ödülleri kapsamında en iyi yönetmen ödülünü alan yönetmen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız ise Jane Campion olacaktır. Diğer seçeneklerden hemen bahsedelim. Will Smith en iyi erkek oyuncu, Jessica Chastain en iyi kadın oyuncu, Chloe Zhao ise doksan üçüncü Oscar ödüllerinde en iyi yönetmen ödülünü alan ilk Asyalı kadın olacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki Birleşmiş Milletler örgütlerinden hangisinin amacı eğitim, bilim ve kültür alanlarında milletler arası işbirliğini gerçekleştirerek dünya barışına katkıda bulunmaktır? Buradaki doğru cevabımız UNESCO olacaktır. Nefi'nin Tuti Mucizem, Guyem ne desem laf değil mısrasıyla ünlenen şiirini bestelemesiyle tanınan ve iki bin on iki yılının UNESCO tarafından kendisine atfedildiği on yedinci yüzyıl bestekarı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Itri olacaktır. Almanca konuşan İsviçreli doktor ve kimyager, on altıncı yüzyılın önemli bilim insanlarından ve modern tıbbın kurucularından biri olduğu kabul edilir. Farmakoloji ve ilaç kimyasının babası sayılır. Geleneksel tıbba baş kaldırmış, eski tıp alimlerinin kitaplarını yakmıştır. Yukarıdaki verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Paracelsus olacaktır. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on yılları arasında yaşamış Türkiye'nin ilk kadın emniyet müdürü aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Şerife Feriha Sonerk olacaktır. Burada ufak bir kodlama verebilirim size. Şerife de şef çıkarabiliriz o kelimeden. Şef emniyet müdürü. Oradan bir kodlama yapabiliriz. Hemen devam edelim. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Afrika Uluslar Kupası'nı aşağıdaki ülkelerden hangisi kazanmıştır? Buradaki doğru cevabımız Senegal olacaktır. Aralık iki bin yirmi bir Dünya Para Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Meryem Betül Çavdar olacaktır. Avrupa Birliği'nin kurulmasına öncelik eden kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olacaktır. Mevlana Celaleddin Rumi günümüzde birçok yazara ilham kaynağı olmuş ve eserlerin baş kahramanı olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Mevlana'nın konu edildiği romanlardan biri değildir? Buradaki cevabımız Od olacaktır arkadaşlar. Od İskender Pala'nın bir eseridir. Yunus Emre'yi ve onun hayatını, felsefesini anlatmıştır bu eser.
Devam edelim. Aşağıdaki verilen gezegenlerden Güneş'e en uzak olan gezegen hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Neptün olacaktır. Ee, önceki videomda vermiş olduğum kodlamayı hatırlayacak olursak Merve D M atıyor Jüpiter'e ve Sun, e, Güneş'in İngilizcesi olan Sun, e, son üç gezegenimizin harflerini, baş harflerini oluşturuyordu. Yani en sonda Neptün'ün N'si var. Devam edelim. Kopernik'ten önce yıldızlara giden yol olmuştur. Sabi Cetvelleri adıyla yıldız kataloğunu hazırlamıştır. Batı dünyası onu Albat Egnius adıyla Ay'a verdikleri ad ile anmıştır. Kitabül Zig adlı eserinde astronomi cetvelleri hazırlamıştır. Trigonometriyi ilk bulan kişidir. Yukarıdaki parçada bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Battani olacaktır. Yıldız gibi algılandığından halk arasında çoban yıldızı olarak da bilinen gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Venüs olacaktır. Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden olan yaklaşık yüz yıl önce kaleme aldığı Le Derviş Nomade adlı bilinmeyen şiiri gün yüzüne çıkan Türk edebiyatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Yahya Kemal Beyatlı'dır arkadaşlar. Her türlü faaliyet, yazışmalar ve ihraç ürünlerinde Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılacaktır? Made in Türkiye kullanılacaktır arkadaşlar. Eserde Afyon ilinin bir kasabasında öğretmenlik yapan Aliye, öğret- Aliye öğretmenin yaşadıkları konu alınmaktadır. Yerel halktan Yunan işgaline çanak tutan Türklerin yoğun bir şekilde eleştirildiği Vurun Kahpeye eseri dönemin Anadolu insanının fakirliğini de çarpıcı bir şekilde gözler önüne sermektedir. Yukarıda parçada bahsedilen eser aşağıdaki yazarlardan hangisine aittir? Buradaki doğru cevabımız Halide Edip Adıvar olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Birliği'nin yürütme organıdır? Buradaki doğru seçeneğimiz Avrupa Parlamentosu olacaktır. Fizikçi, matematikçi ve filozoftur. Kitabül Menazır, optiğin hazinesi Doğu ve Batı'ya önemli kaynak olmuştur. Batılılar tarafından Alhazen olarak anılmıştır. Gökkuşağının ve renklerinin nasıl oluştuğunu izah eden ilk bilim adamıdır. Yukarıdaki parçada bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız İbni Heysem olacaktır. Burada da şöyle bir kodlama verebilirim. Heysem'den de E'ye, yani İngilizce göz kelimesini çıkarabilirsiniz. Optik göz, hani benzer şeyler, oradan bir kodlama yapabilirsiniz. Devam edelim. Dünya atmosferine girerek yeryüzüne ulaşabilen meteorlara ne ad verilir? Buradaki cevabımız meteoroid olacaktır arkadaşlar.
Aralık iki bin yirmi bir tarihinde erkekler elli metre kurbağalamada yirmi dört nokta doksan beşlik derecesi ile dünya rekoru kıran sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Emre Sakçı olacaktır. Kasım iki bin yirmi birde bin sekiz yüz yıllık demir maske bulunan Hadrianopolis antik kenti aşağıdaki şehirlerin hangisinde yer alır? Karabük'te yer alır arkadaşlar. Yazarların Mağusa'ya sürgününe sebep olan ve Tanzimat yıllarında oldukça ses getiren Namık Kemal Tiyatrosu aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Vatan yahut Silistre olacaktır. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlış olarak verilmiştir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireyler her zaman başvurabilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru için iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekir. Bu doğrudur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru devlet başvurusu ya da bireysel başvuru biçiminde gerçekleşir, gerçekleşebilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Buradaki yanlış seçeneğimiz yalnız bir olacaktır. Yukarıdaki parçada bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Artuklu Hanedanı himayesinde Diyarbakır'da yaşamıştır. Kitab-ı Hiyel adlı eserinde elli farklı aletin çalışma şeklini anlatmıştır. Sibernetin kurucusu, bilgisayarın babası olarak da bilinir. Buradaki doğru seçeneğimiz El Cezeri olacak arkadaşlar. Siber Cezer. Oradan da bir kodlama yapabilirsiniz. Çamlıca'nın Üç Gülü eseri Hulusi Bey adında Osmanlı İmparatorluğu'nun Hariciye Nazırlığı görevinde bulunmuş bir devlet adamının Çamlıca'daki köşkünde yaşayan hayatı ve Hulusi Bey'in üç kızının milli mücadeleye olan katkılarını konu alıyor. Yukarıdaki parçada anlatılan eser aşağıdakilerden hangi yazara aittir? Buradaki doğru seçeneğimiz Hıfzı Topuz olacaktır. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden Cinali serisi kitabının Çöp Adam karakterine çizgileriyle hayat, hayat veren illüstratör aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Selçuk Seymen olacaktır. Karadeniz'de Tuna bir kuyusundaki sondajda üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz bulan gemimizin adı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru seçeneğimiz Fatih olacaktır. Divan-ı Kebir şiiri aşağıdakilerden hangi şaire aittir? Mevlana'ya aittir arkadaşlar Divan-ı Kebir şiir, şiiri. Petrol ihraç eden ülkeler teşkilatı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız OPEC olacaktır.
Yukarıdaki verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü söylemiştir. Kilise tarafından bu tespitlerinden dolayı baskı görmüştür. Çünkü kilise güneşin dünya etrafında döndüğüne inanmıştır. Buradaki doğru cevabımız Kopernik olacaktır. Anadolu'daki ilk gözlemevi olarak bilinen Caca Bey Medresesi aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır arkadaşlar? Buradaki doğru cevabımız Kırşehir olacaktır. Kasım iki bin yirmi bir tarihinde erkekler yetmiş üç kilo finalinde İspanya'dan Michael Fernandez'i altın vuruşla yenerek Avrupa şampiyonu olan milli tekvando sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Buradaki doğru cevabımız Yiğithan Kılıç olacaktır. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi bir Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri kaligrafi alanında ödül alan kaligraf aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Ethem Çalışkan olacaktır. Diğerlerinden de bahsedelim. Teoman Duralı bilim kültür alanında, Gürbüz Azak edebiyat alanında, İbrahim Manav sahaflık alanında, Kemal Tahir Vefa Ödülü alanında ödül almışlardır. Devam edelim. Sözde Kızlar eseri babasını uzun yıllar göremeyince Anadolu'daki isyanlardan kaçarak İstanbul'a göç eden ve babasını arayan bir kızın yaşam öyküsüdür. Bu öykünün yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız ise Peyami Safa olacaktır arkadaşlar. İzafiyet teorisini bulan ilk kişidir. Akla önem veren meşai felsefe akımını başlatmıştır. İslam dünyasının en büyük filozoflarındandır. İslam dünyasının Einstein'ı olarak bilinir. Yukarıdaki bilgilerde bahsedilen İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız El Kindi olacaktır. Terkibi Bendi, Ateşpare, Firuzan eserleri bulunan Türk edebiyatında önemli eserler kazandıran yazar, şair, öğretmen ve eleştirmen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Muallim Naci olacaktır. Dünyanın tek traverten set gölü olan Otlukbeli Gölü hangi ilimizde bulunur? Buradaki doğru cevabımız Erzincan olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.